Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. on dokuz Kasım iki bin yirmi bir Cuma günü günlük Covid on dokuz tablosu. Türkiye genelinde toplamında test sayısı üç yüz elli altı bin beş yüz altmış üç, vaka sayısı yirmi üç bin sekiz yüz on, vefat sayısı iki yüz on sekiz, iyileşen hasta sayısı yirmi sekiz bin yedi yüz kırk dokuz. Aşılamada birinci doz uygulama elli altı milyon on bir bin yüz on beş, ikinci doz uygulama kırk dokuz milyon dokuz yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz doksan beş, üçüncü doz uygulama on bir milyon sekiz yüz elli beş bin yedi yüz elli iki. Ordu, Osmaniye, Amasya, Muğla, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Zonguldak, Burdur bunlar mavi renkte. Şanlıurfa, Batman, Diyarbakır, Siirt, Muş, Bingöl, Mardin, Bitlis turuncu, Ağrı ve Bayburt sarı renkte. Günlük test ve vaka oranı ise altı nokta altmış sekiz.